Bence sivrisinekler kesinlikle ışınlanabiliyorlar. Ama böyle çok uzak mesafeler değil, kısa, böyle birkaç santimlik mesafelerde kesinlikle ışınlanabiliyorlar. <laughs> Çünkü gözümle takip ediyorum. Birdenbire farklı bir yerde beliriyor. Yakalayamıyorum onu. Sonra tam öldüreceğim. Vuruyorum. Aa, yok, yok olmuş. Farklı bir yerden çıkmış. Bence araştırılmalı. Sivrisineklerin gerçekten ışınlandığını düşünmeye başladım. Geceden beri, pardon akşamdan beri odamda bir sivrisinek var ve ben onu hiç yakalayamıyorum. Hiç yakalayamıyorum. Yani yakalasam öldüreceğim maalesef. İstemiyorum öldürmek ama gitmiyor ve her yerimi yedi, her yerimi. Durmadan ısırıyor beni ve ben asla yakalayamadım. Tam öldüreceğim, yok oluyor, başka bir yerden çıkıyor. Bence bunun araştırılması gerekiyor. Net. Siz ne düşünüyorsunuz?